Tamam mı abi?
Hazır mıyız?
Evet. Buyur.
Buyur.
Evet, bizim için çok önemli bir haftaydı. Bolu maçı bizim hedeflerimiz doğrultusundaki en önemli karşılaşmalardan biriydi. Ve içeride oynuyorduk. Mutlak kazanmamız gereken bir karşılaşmaydı. Tabii maçtan önce de oyuncularımıza da konuştuk. Eksiklerimiz vardı, sakatlarımız vardı ama biz bir takım olgusunu kim oynarsa oynasın sahada göstermek zorundaydık. Rakibimizin iyi yönlerini, kötü yönlerini iyi çalışmıştık. Çok iyi geçiş hücumu yapan, kontrata çok iyi oynayan bir takıma karşı oynayacaktık. Onun için maçın başını, ortasını ve sonunu ona göre planlamıştık. Ama önemli olan bir tek şey vardı, kazanmaktı maç bittiğinde. Çünkü bundan önce de çok iyi maçlar oynayıp kazanamadığımız, puan alamadığımız maçlar olmuştu. Özellikle şu devre arasına kadarki programda hem iyi, tabii ki iyi oynamak ama çok da puan almak istiyoruz. Bu anlamda çok önemliydi. İnanılmaz mücadele ettik. Maçın başından sonuna kadar oyuncularımız istediğimiz şeyleri yapmaya çalıştılar. Özellikle golden sonra ilk yarı 10 kişi kaldıktan sonra ikinci yarı daha farklı bir oyun şekliyle sistem olarak aynı ama hızlı hücumu daha iyi yapabileceğimizi ve bununla çok gol pozisyonuna gireceğimizi de söylemiştik. Nitekim öyle de oldu. 2-3 tane %100 pozisyonumuz var. Birbirimize çıkaramadık. Karşı karşıya kaçırdığımız kalecinin kurtardı. Bazen futbolda şansın da yanınızda olması gerekiyor. Son saniyelerde şans da bizden yanaydı. Ama çok önemli olan bir 3 puanı maçın bitiminde nihayet aldık. En azından aşağıyla olan şeyimizi yukarıya taşıdık. Playoff potasıyla puan farkını 5'e indirdik. Hedefimize doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Tabii bu süreçte sakatlıkların, cezaların olması, oyuncularımıza çok yüklüğünle binmesi biraz tabii performans olarak da bazı şeyleri oyuncu bazında da bazı oyuncuları dinlendirmemizi gerektiriyor. Ama biz bir ekibiz ve bu sahada 11 kişi olduğumuz sürece de her zaman söylediğim gibi hiçbir şey olmayacak. Şimdi yarın bir kupa maçımız var. O kupa maçında da oynamayan oyuncularımızı ve altyapıdan gelen oyuncularımızla mümkün olduğunca oynamaya çalışacağız. Çünkü çok zorlu bir virajdayız. Bu virajda bütün oyuncularımıza çok ihtiyacımız var. İşte alt taraftan bizim düşündüğümüz, burayı zorlayabilecek oyuncularımızın olduğunu düşünüyoruz. Onlar için de çok iyi bir imkan olacak yarınki maç. Biz ikisini harmanlayacağız. Yarın mümkün olunca baştan bazılarını kullanacağız. Sonradan diğer oyuncuları kullanacağız.
Ve amacımız tabii ki kupada da gidebildiğimiz yere kadar gitmek. Ama oyuncuların performansı bizim için daha önemli. Sonrasında da hafta sonu oynayacağımız bir İstanbulspor maçı var. Çok önemli maçlardan biri. Aynen Bolu maçı kadar önemli. Bu maçın önemini daha da arttırmak istiyorsak inşallah İstanbulspor maçında kazanıp bir an önce hem rahatlayıp hem de yukarıdaki kısa vadedeki hedeflerimize çok çabuk ulaşmış olacağız. Sonrasında ilk yarının bitimine 2 haftalık bir periyot kalacak. Bizim bütün amacımız ilk yarı bitene kadar ki pozisyonda alabileceğimiz kadar puanları alıp devre arasında inşallah yapacağımız transferlerle ikinci yarıya hazır bir halde girmek istiyoruz. Bu anlamda öncelikle yarınki kupa maçı, sonrasında da İstanbulspor maçına hazırlanacağız. Dediğim gibi bütün maçlarımız çok önemli ama İstanbulspor maçı onların da pozisyon olarak düşünürsek altta kaldığını, onlar da hocası dün gitti, yeni bir hoca gelecek. Hoca değişimleri her zaman bir takım için pozitif etki yapar. Ama kimin geleceğini tabii bilmiyoruz ama biz kendi oyunumuzu oynayacağız. Kazanmak için gideceğiz. İnşallah hafta sonunda kazanıp yukarıdaki yerlerimizi almaya başlayacağız.
Sorumuz var mı?
Sakat futbolcumuz vardı. Cihat'ın durumu. Sonra Ethem dönüyor galiba.
Evet, Ethem'in cezası bitti. Yarın biraz onu da oynatacağız. Bayağıdır çünkü maç oynamıyordu. Kupa maçında oynatacağız onu da. Kaptanın biraz ayağında problem var. Cihat'ın problemi var ama hafta sonuna sıkıntı olmayacak. Bununla alakalı bir sorun yaşamayacağız. İşte cezalı oyuncular var bildiğiniz gibi. Sakat oyuncular da düzeliyor. İşte herhalde haftaya biraz daha 2-3 oyuncumuzu daha kadromuza katmış olacağız. Yani şu anda sakatlarla alakalı şey sağlık ekibine daha sormak gerekiyor. Çünkü hafta başı herkesin ciddi bir şekilde problem olmadığını biliyoruz ama olan problemlerle alakalı da onlar çalışmalar yapıyorlar. Ya bizim için önemli olan tabii herkesi yanımızda görmek istiyoruz ama önemli olan sahada 11 kişi olmak.
Sorumuz var mı?
Hocam ciddi bir dokunuş yavaş yavaş hissediliyor takımın oyununda. Önemli şey de devre arası.
Evet.
Siz onu yaşayacaksınız bu takımla.
Evet.
O süreç sonrası ikinci yarıda bambaşka bir Sivasspor izleyebilir miyiz? Takviyelerle birlikte kafanızda.
Ya şöyle, biz tabii şu anda bunları çok dillendirmek istemiyoruz. Çünkü önümüzde oynayacağımız çok önemli maçlar var. Bunu oynadıktan sonra işte devre arasını da bir görmemiz gerekiyor. Şu anda bir transfer yasağımız var. İnşallah bu kaldırıldıktan sonra da gerekli mevkiler, eksik gördüğümüz mevkiler neyse bununla alakalı çalışma yapacağız. Tabii ki şöyle bir şey söyleyeceğiz. Yani biz Hedefimiz eğer yukarıysa ve üstlükse bunun için hem transferleri yapacağız hem oyun olarak da biraz daha fazlasını yapmamız gerekiyor. Tabii ki şu anda oynadığımız oyunun mesela biz 2-3 maçtır çok önde oynuyorduk. Bu hafta biraz daha bekleyerek oynamak zorunda kaldık. Oyuncularımızın eksikliğinden dolayı ama biz tabii kendi oyun prensiplerimiz var. Bu oyun prensibini hemen hemen her yerde oynayacağız. Tabii ikinci yarı bunu daha net bir şekilde göreceğiz.
Sorunuz var mı? Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz.